Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın diyerek videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava soğuk Almanya'da. Şöyle dışarıyı göstereyim. Evet, küçük eniştemiz burada. Gold Seramamız orada geziyor. Kenarlarda böcekleri arıyor. Sensin oğlum. Baba sensin baba. Evet. Şöyle diğer tavuklarımız da iyiler çok şükür. Geldik kümesimize. Daha bir şey yapmadım arkadaşlar. Kümese girdim. Dedim şu videoyu bir ayarlayayım önce dedim. Evet. Yemleri var. Suları var. Evet. Kuzularım yaptınız siz. Evet arkadaşlar, değişimi görüyorsunuz değil mi? Renkler iyice oturmaya başladı. Yavaş yavaş oturuyor. Bunlar tabi erken başladılar. Bunlar da bir anormallik oldu bence de. Bunlar çok erken yumurtaya başladılar arkadaşlar. Bunlar 4,5 aylıkken yani yumurtaya başladılar. Şu anda da kaç? 5 ay bir haftalıklar arkadaşlar. Maşallah ikisi yumurtlamışlar. Şöyle yumurtalarını alalım. Evet, bugünkü konumuz kuluçkalık yumurtaların nasıl saklandığı. Bunları konuşacağız. Şöyle tek elimle de yapayım şöyle. S diye yazalım. Serama. Evet. Şimdi eşlemeler yapacağım arkadaşlar. Bunlar şimdi tam iyi ergen oluyor. Eşlemeler yapacağım. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bunu buradan alacağım çünkü kardeş eşlemesi yapamıyoruz. Bunu buradan alacağız. Küçük enişteyi bunların yanına koyacağız. Bunu öbürlerinin yanına vereceğiz. Daha arkadan gelen de civcivler var. Hele burada iki tane yatan gurkumuz var biliyorsunuz. Blue Serama'yla. Tamam kızım, öbür yumurta niye dışarı çıkmış kızım benim? Onu da al içeri bakayım, önünde dışarı çıkarmışsın. Evet, porselen de burada. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Nasıl ötüyorsunuz siz? Nasıl ötüyorsunuz? O ayrı bir konu. Onu daha sonra çekeceğim arkadaşlar size. Serama grubumuz böyle. Bunlardan yumurtayı aldık. Şimdi Japonezleri şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Orada da yumurtada bir tane tavuk. Hep benim geldiğim yumurta saatine denk geliyor. <laughs> Maşallah benim kızıma. Evet. Onlar da iyiler. Çok şükür. Şöyle zibritlere geçelim.
Arkadaşlar, kuluçkalık yumurtaları 13 ila 15 derecede saklamamız gerekiyor. 13 ila 15 derecede şöyle göstereyim. Ben bunu böyle buğday içinde saklıyorum arkadaşlar ki buğday da nemini alsın diye. Yaklaşık 3 hafta rahatlıkla bu şekilde saklayabilirsiniz. Kesinlikle yumurtalarınıza hiçbir şey olmaz. Yani ben bir ay bile bu şekilde saklayıp verim aldığımı biliyorum. Yani ama uygun koşullarda o şeysi çok önemli arkadaşlar. Yani derecesi çok önemli. Yani 13, 15, 16, 17 de olur. Yani bir şey olmaz ama dediğim gibi dikkat edin, nem olmasın. O yüzden ben içine buğday taneleri koyuyorum. Buğday taneleri koymazsanız nemlenme yapabilir. Sıcak soğuk değişimi olmasın olduğu yerde. Şöyle de bir olay var. Üçüncü haftadan sonra yumurtalarda döl kaybı da olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Yumurtaları fazla sallamayın. Günlük saklamış olduğunuz yumurtaları mümkün mertebe birer defa çevirin. Sivri tarafı aşağıya gelecek şekilde saklarsanız bu şekilde, yani şöyle bir şu hareketleri bir yapın yani. Bunu mesela şöyle de bırakabilirsiniz. Aslında bir şey olmaz. Olmuyor yani. Hepsini denedik arkadaşlar. Böyle de koyabilirsiniz. Böyle de olabilir. Böyle de koysam bir şey olmaz ama sonra bir gün o gün şöyle çevirmen lazım. Yani normalde usulü sağlıklı olsun diyorsanız günlük 2 defa sabah akşam çevirin derler. Yani bu önemli. Bunları kaçırmayın. Siz nereye? Dışarı mı çıkmak istiyorsunuz? Gel bakayım kızıma benim. Gel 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 yanıma gel. Yumurtladınız mı siz de? Bakalım. Evet maşallah. Şöyle iki yumurta da burada var arkadaşlar zibritlerimizde. Bunlar dün bunlardan yumurta almadım arkadaşlar. Dün bunlar yumurtlamadılar. Şöyle zibritleri de böyle koyalım. Ama bugün iyiler maşallah, sağlıklılar. Hem bunları anlatıyoruz arkadaşlar hem de tek tek kümesimizdeki hayvanları bir geziyoruz, bakıyoruz ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Biliyorsunuz kuluçka makinesinden çıkım bekliyorum arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun o folluğun başına? İn aşağıya ya. Kaç tane var? Bir tane mi var orada? Orayı da pis etmişler. Evet arkadaşlar, bu hafta sonu detaylı bir temizlik yapmam gerekiyor.
Bu sefer temizliği sizlerle paylaşacağım. Nasıl temizlediğimi kümesi. Onları yapacağım. Çünkü hiç bugüne kadar sizlerle temizlik videosu paylaşmadım. Onu da kendim nasıl temizliyorum, nasıl ediyorum, kümesin içine gireceğim. Komple bütün yaptığım temizliği A'dan Z'ye kadar da sizlere çekeceğim arkadaşlar. Kuluçkalık yumurta saklama olayı böyle. Bu şekilde. Şunları da yazalım unutmadan da şöyle zibrit yapalım. Şu şekilde. Şu da cüce koşun. Ya arkadaşlar tavuklarınızı zaten aslında tanıyorsunuz. Şimdi benim fazla tavuğum olmadığı için içinde yani fazla değil, gene 20 tane var yani burada. Hangisi hangi yumurtayı yapıyor biliyorum yani yumurtanın şeklinden. Mesela şu cüce koşunlarda çok iyi biliyorum. Mesela şu yumurta Black Motlet'in yumurtası. Bu da Black Motlet'in yumurtası. Bir dakika, bunların ikisi de. Şeyin yumurtaları yok burada. Daha bak dün yapmamıştı. Şu kahverengi desenli olan bu taraftaki dün yapmamıştı. Bugün de daha yapmamış. Yani haftada bir gün böyle ara verebiliyorlar. Zibritlerin tabii onları da <laughs> ayırt edemiyorum. Onlar aynı. Şu küçükler buradaki seramaların. Şu büyük serama öbür gold seramanın. Japonezlerin yumurtası belli zaten arkadaşlar. Benim Japonezler iki tür yumurtluyor. Birisi böyle krem renkli yumurtluyor. Diğer iki tanesi böyle kahverengimsi bir renk yumurtluyor. O da bir değişiktir. Evet. Gold seramamız. Küçük eniştemiz. Oğlum gel bakayım yanıma. Gel bakayım oğlum yanıma ya. Bu böyle beni dinler. Ben bununla konuşurum arkadaşlar. Bu beni dinler. Ondan sonra bir diklenir. Sonra bir ötmeye başlar bana. Oğlum. Küçük enişte. Ne oldu? Niye korkuttun? Niye korktun kızım? Niye korktun bakayım? Evet. Şimdi birer maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bakın şimdi bunu gördünüz arkadaşlar. Bir de oğlunu göstereyim size. O buradan ötüp duruyor. Bak bir de oğluna bakın. O da aynısı arkadaşlar. Görüyorsunuz aynısı oluyor yani. Az kaldı. Aynı babası gibi. Kuyruğunun şekilleri şu üstten sarkanlar bile aynı arkadaşlar ya. Bak.
Aferin benim oğluma ya. Büyüdü adam oldu bu da ya. Büyüdü adam oldu. Erkek oldu benim oğlum ya. Evet. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu şekilde hem bir hayvanlarımızı kısa bir gösterelim. Yumurtaları toplayalım dedik. Hem de bu yumurtaların saklama aşaması nasıl oluyor? Bunları sizlerle paylaştım. Bunları eve götürüyorum arkadaşlar. Bu kutu burada kalmıyor. Eve götürüyorum. Kalorifer yanmayan bir odada duruyor bunlar. Ve bu şekilde duruyor. Yani iyi de verimli. Ben verim alıyorum. Verdiğim arkadaşlardan da bir şikayet de yok. Çok şükür. Yani iyiyiz. Gurklarımızda ne kadar kaldı ya çıkıma? Porselende ayın 21'inde çıkım olması lazım arkadaşlar. Bu ayın 21'inde. Blue'da da ayın 28'inde çıkım olması lazım arkadaşlar. Evet. 21'i 28. 1 ile 7'sinde yatırmıştım galiba. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah diyoruz. Kızım iyi misin sen de? Evet, yumurtanın bir önüne çıkmış. Herhalde yumurtayı havalandırıyor galiba. Çünkü anneler bunu da yapıyor. Hem çeviriyorlar, havalandırıyorlar, hepsini yapıyorlar arkadaşlar. Peki arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.